Sizce Skibidi tuvaletler mi haklı yoksa kameraman adamlar mı, ne dersiniz? Ben de ilk başta Skibidi tuvaletlere hak veriyordum ama kameraman adamlar da belki haklıdır, bilemiyoruz ki. Ve karşımızda bir tanesi duruyor. üç, iki, bir ve başlıyoruz. Lazerle aldık, yukarı kaldırdık. Hop! Ay çok uzaklara attık ha. Yaklaş yaklaş, orada da bir sürü Skibidi tuvaletler var. At gitsin. Bir tane daha tut ve bırak. Bir tane daha tut ve bırak. Okey dedi. Aynı kameraman adamda olduğu gibi. Yine karşımızda üç tane Skibidi tuvalet var. Bakalım bu sefer lazerle tut ve... Ay çok uzaklara atıyoruz vallahi. Ha. Ötekilerin üstüne mi atsak acaba? Bunu da fırlat. Nerelere gittiler vallahi hiç bilmiyorum. Koş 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 koş. Hii, grisi var. Onu da uzaklara fırlattık. Aa o geri geldi. Atamadık demek ki. Devam et. Fırlat. Peşinden bir şey daha fırlattık. O neydi öyle? Hii, bize bir şeyler atıyorlar onlar da. Koş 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 koş. Savaş başladı bence. Yürü yürü. Aa, kalenin içerisindeler. Bak bak bak. Kaleyi yıktık, görüyor musunuz? Süper. Biriyle ötekini vurduk. Vallahi bence de iş çıkardık. Şimdi iki yanı yeşillikli toprak bir yoldayız. Bakalım ne yapacağız? Aa, burada da peşimizden gelmişler. Nerede nerede? Şu anda gözükmüyor. İşte burada. Kenarlara, ağaçların arkasına saklanıyorlar. Fırlat fırlat fırlat. Başka var mı? Gelin bakalım. Hey. Ha? İki tane. Hii, üç tane olmuşlar. Çok uzaklara fırlatıyoruz yalnız. Fırlat. Yoksa onlar sana saldıracak. Ve altınlar bizim. Anladığım kadarıyla yine bir denizin kenarındayız. Ve bu sefer o da ne? Profesör mü var karşımızda yoksa? Aa, attıklarını toparlıyoruz ha. Bak bak bak, roket atıyorlar bize. Sizi gidi sizi. Bom diye patlatıyoruz ama hiçbir şey olmuyor bunlara. Hii, roket atıyorlar da az kaldı. Yakala yakala yakala. Eğer bize gelirse biz patlayacağız yoksa. Devam devam devam. Ve en nihayetinde aşmayı başardık. Aa, örümcek gibi tuvalet. Bu da bizim üstümüze üstümüze geliyor. Git bakalım şuradan. Başka gelen var mı? İşte üç tanesi birden. Vallahi birini ötekine fırlatınca gri oldu. Aa, üç tane örümcek adam. Hayır, örümcek adam değil bunlar. Skibidi tuvalet örümcekler. Birini ötekine fırlat. O zaman grileşiyorlar. İnanmıyorum. Dört kafalı Skibidi tuvalet. Bunları ne yapacağız peki şimdi? Hepsi birden üstümüze geliyor. İmdat! Ne yapacağız, ne yapacağız? Şöyle kaldır. Aa, havada oynatıyoruz yalnız, bakar mısınız? Çok yaklaştılar yalnız.
Ve işte örümcek adam tekrar karşımıza çıktı. Fırlat onu ileri. Fırlat fırlat. Geliyoruz üç tanesi. Güm. Seni de fırlatıyoruz. Yoksa o bizim üstümüze gelecek. Ay fırlatamadık. Bir dakika bir dakika. He, uzaklara gittiler. Şimdi gel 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 gel. Maalesef üçü bir arada geliyorlar ve ben bunlara hiçbir şey yapamıyorum derken işte fırlatmayı başardım. Eyvah eyvah. Fırlat çabuk çabuk. Tekrar dört kafalıya geldik. Bunları ne yapacağız onu bilmiyorum. Şuradan bakayım. Dinamitler mi fırlatsak acaba? Buyurun bakalım. Biraz geri gidiyor sanki. Çok azıcık. Hadi. Ve güm. İşte yine karşımızda üç tane gibi tuvalet, aralarında zenci olan vatandaşlarımızdan da var. Buyurun bakalım. Onları gönderdik. Aa, bu bidonlar çok işe yarıyor ha. Alın bakalım. Seni de ötekine atalım. Buyur. Devrilince gri oluyorlar. Şimdi nereye geldik? Kalelerine geliyoruz. Ve gördüğünüz gibi elimiz artık değişti. Karşımızdakilere bakar mısınız? O ne öyle? Siren Head'e benzemiyor mu bunlar? Şimdi bakalım ne yapacağız? Eyvah, bize doğru geliyorlar. At, at, çabuk, ileri. Bakalım nereye atmışız? Ne oluyor? Hoparlör adamlar çıktı. Evet, sen de gel. Hop. Güm. Ah, bir tane kırmızı. Aa, çok ileride bir tane değişik bir şey bekliyor. Ona da bir tane. Çabuk ol, çabuk çabuk, geliyor sanki bu tarafa doğru. Bir tane daha bomba, havuç mu? Ne alaka ya? He, onu da devirmeyi başardık işte. Bu havuç bize altınları kazandırdı yalnız. Şimdi karşımıza teyip adamlar çıktı, görüyor musunuz? Buyurun bakalım. Hay Allah, onları fırlatamıyor muyuz? Heh, fırlatamıyormuşuz. Evet. Bu da ne? T V Man çıktı karşımıza. Şalvarlı mıydı o? Geliyoruz geliyoruz. Kim çıkıyor şimdi karşımıza? T V Man tahtanın arkasına saklanıyor. Hepsi birden geliyor. Acele et, acele et. Çabuk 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 çabuk. Ve geliyoruz işte kaleleri. Yalnız kaleyi yıkmaya başladık. Kale yıkıldı. Yerle bir oldu. İçeride hala birileri var galiba. Onları da uzaklara fırlatmamız gerekiyor. Acil, çabuk çabuk çabuk. Uzaktakini alabiliyor muyuz acaba? Henüz alamadık. Evet. Gördüğünüz gibi arkalarda birisi kalmış. Yürü bakalım. Taşların arkasına saklanmışlar. E biz sizi bulmaz mıyız? Ve gördüğünüz gibi bayağı stres attık yani, ne dersiniz? E şimdi soğuk bir içecekler zamanı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza bizden çok çok selamlar. Bay bay.